Bitcoin sonunda önceki zirvelerine doğru şu anda yaklaştı. Bizim burada çizdiğimiz daha önceki dirençleri de kırıp tam olarak çizdiğimiz dirençlere göre hareket etmekte şu anda ve de önümüzdeki süreçte nasıl bir yol izleyebilir bunu sizlerle inceliyor olacağız arkadaşlar. Ve de videomuzda yaklaşık bin T L'lik bir hediye bulunmakta, ondan da bahsediyor olacağız. Öncelikle çok hızlı hemen piyasalara bakalım. Piyasalarda geçtiğimiz hafta neler oldu? Bitcoin tarafında arkadaşlar öncelikle yukarıdan gelen düşeni kırdığımızı yaklaşık bir iki hafta önce katıl özel grubumuzda üzerine basa basa söylemiştik. Buradan sonra özellikle bir de şurada gördüğünüz yatay bölgeyi de kırdıktan sonra çok hızlı bir şekilde yükselişe başladı tekrardan Bitcoin. Gerçekten bu çizim herhangi bir teknikçi tarafından çizilse de bu şekilde çizilirdi. Onu söyleyebilirim. Nokta nokta ilerliyor diyebiliriz. Yine bununla birlikte geçtiğimiz günlerde Trump resmen borsa için ve de genel olarak piyasalar için çok çok pozitif şeyler söyledi arkadaşlar. Hatta burada söylediği şeyler kimisi için manipülasyon da sayılabilir. O kadar net şekilde hisse senetlerini satın almak için şimdi tam zamanı, gümrük vergilerini de düşürebiliriz şeklinde bir konuşması gerçekleşti. Peki buradan sonra neler olacak? Hemen buna bakalım arkadaşlar. Öncelikle benim Bitcoin tarafında şu başarılı direnç bölgelerimizden sonra sırada tabii ki hepimizin gördüğü önceki zirvemiz yüz sekiz yüz dokuz bandı bulunmakta. Buraya kadar da hareketlerin ben olabileceğini düşünüyorum ya da geri çekilmenin de şu şekilde yüz binlere doğru olup tekrardan oralara gelebileceğimizi düşünüyorum. Bunun üzerinde de yaptığımız Fibonacci çalışmalarıyla birlikte yukarıda iki tane kısa orta vadeli hedeflerimiz bulunmakta. yüz on sekiz ve de yüz otuz bin bölgeleri. Bunu da yine şu şekilde kendiniz de görebilirsiniz. Fibonacci'yi bu şekilde kullandığımızda bir nokta altı yüz on sekiz bölgesi buradan yukarıdaki hedeflerimize geliyor. Ancak son düşüşten değil de bir önceki yükselişten bunu alırsak eğer o zaman da şu şekilde yüz otuz iki bin bölgelerine doğru bir nokta dört yüz on dört seviyesi oralara doğru gelmiş oluyor. Yani neticede yüz otuz bin bölgesi önümüzdeki zirvelerden sonra önümüzdeki hedeflerimiz olacak gibi duruyor. Peki sadece Bitcoin'e bakmamız lazım. Altcoin'lerin durumu nedir? Bunun için de dominansa bakmamız gerekiyor ve dominans şu anda ölüyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bu şekilde baktığımızda buna haftalık bakmak istiyorum. Haftalığa geldik. Haftalığa baktığımızda benim burada bu sene için hedeflerim altmış iki altmış üç bandına doğru gelip oralardan aşağıya doğru dönecek olan Bitcoin dominansta altcoin'lerin güzel şekilde yeşilleneceğini düşünüyordum. Ancak biraz daha üzerine doğru çıkan Bitcoin'de şu anda güzel bir kırmızı mum aldık. Dominans dediğimizde arkadaşlar piyasaya öncelikle para giriyor. Bu paranın ne kadarı Bitcoin'de ne kadarı altcoin'de bunu görmüş oluyoruz. Şu anda Bitcoin'de olan para azalıyor, altcoin'lere para akıyor. Bunu da total verisi ve de total üç verisinden anlayabiliriz. Total iki verisine de bakabiliriz. Total üç dediğimiz Bitcoin ve Ethereum dışındaki altcoin'lerin ve de kripto paraların oluşturduğu piyasa değeri arkadaşlar. Total üç şu anda hala da çok ucuz seviyelerde diyebiliriz. Burada yine direnç bölgelerine doğru gelmiş. Yukarıda dokuz yüz elli bir ve de onlardan bir nokta on beş hedeflerimiz bulunmakta. Burada yine çanak kulp hedeflerimizden dolayı da iki trilyona kadar kripto paralarda, e, altcoin'lerde hareketlilik olabilir. Tabii ki öncelikle dominansa bakmamız lazım. Burada tabii ki çok kritik nokta Ethereum. Ethereum'a baktığımızda da yine haftalık grafikte bakıyoruz. Şu şekilde destek dirençlerimiz vardı. Oralarda şu anda nokta atışı çalışmış durumda. Bu bölgelerde bin üç yüz yetmiş sekiz bin üç yüz seksen seviyelerine doğru bir destek bölgemiz bulunmaktaydı. Oradan yukarı doğru döndük ve de şu yukarıdan gelen düşeni kırdıktan sonra yatayı da kırıp bin sekiz yüz yetmişleri de geçip yukarıdan iki bin beş yüz hedeflerimiz bulunmaktaydı. Oraya kadar da geldik. Buradan sonrası için peki neler olabilir? Yine Ethereum'da da belki iki bin yüzlere doğru bir geri çekilmenin ardından yukarıdan iki bin yedi yüz, üç bin dört yüz ve de önceki zirveleri olan dört bin dolar seviyelerine doğru benim hedeflerim bulunmakta. Bunun üzerinde de öncelikle daha da önceki zirvesi olan dört bin sekiz yüz hedeflerim bulunmakta Ethereum için. iki üç tane direncimiz var diye bakıyorum Ethereum'a. Tabii ki bizim altcoin'lerimizin yükselmesini istiyorsak Ethereum'un yükselmesi şart arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Çünkü altcoin boğasını öncelikle Ethereum başlatıyor. Korku açgözlülük endeksine baktığımızda bu şu anda yetmiş bölgelerinde. Bunun yeşillere doğru gelmesi, seksenlere doğru gelmesi şu şekilde piyasada bir açgözlülük bulunmakta. Yakında bir düzeltme gelebilir, insanlar satış yapabilir diye yorumlanırken bunun aşağılara doğru geldiğinde ise piyasada bir korku hakim ve de insanlar şu anda almak için tedirginler. Bunun için de alımın tam zamanı diye yorumlanır. Geçtiğimiz ay örneğin burada otuz dokuz seviyelerine kadar düşmüş, yani şuralara kadar düştüydü. Ancak şu anda son yeşillikle birlikte insanlar şu anda açgözlü bölgesine doğru gelmiş durumda. Dediğim gibi bunun seksenlere doğru gelmesi olabildiğince bizi tedirgin etmeli. Bir de arkadaşlar Bybit T R'nin şu şekilde bir yeni kampanyası bulunmakta. on bir bin T L'lik hediye dağıtıyor. Yapmanız gereken adımlar yine çok çok basit. altı Mayıs'ta başladı, üç dört gün önce ve de ödüllerin bitmediğini düşünüyorum. Çünkü az sonra göstereceğim sebeplerden dolayı. Burada hemen katılım butonuna tıkladıktan sonra aşağıya geliyorsunuz. Birinci ödülümüz şu şekilde arkadaşlar. İlk bin kullanıcı seksen T L değerince hediyeyi kazanıyor. Asıl ödül bu değil. Bir ikinci ödüle bakalım. İlk yatırımı yaptığınızda ilk beş yüz kullanıcı yüz yirmi T L değerinde Hyper kazanıyor. beş yüz ile bin arasındaki kullanıcı doksan beş T L değerinde Hyper kazanıyor. Ödül üçe geldik. yüz dolar değerinde ilk yatırım işleminizi yaptığınızda bin iki yüz party coin kazanıyorsunuz. Bu da toplamda on bir bin T L değerine kadar çıkmış oluyor arkadaşlar. İlk beş kullanıcı on bir bin T L değerinde, sonraki on kullanıcı dört bin beş yüz, bin dört yüz ve binlere doğru gidiyor. Ben henüz şuralarda olduğumuzu düşünüyorum. Şu üst kısımda olduğumuzu düşünüyorum. Ancak en kötü ihtimalle de yedi yüz T L'lik hediyeyi cebinize koymuş olacaksınız. Yapmanız gereken adımlar buradan. Şu hemen katılım butonuna tıkladıktan sonra yüz dolardan fazla ilk yatırım işleminizi yapıyorsunuz. Tek yapmanız gereken bu arkadaşlar. Bir de ben para yatırmayayım yine de biraz para kazanayım diyorsanız da yeni kullanıcı eski kullanıcı fark etmiyor anladığım kadarıyla buradan. İlk sekiz yüz katılımcı yetmiş T L değerinde hediye kazanıyor. Burada gerçekten yapmanız gereken adımlar çok basit. Gönderiyi beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz ve de R T yapıyorsunuz.
Ardından aşağıdaki formu dolduran ilk sekiz yüz kişi otuz korn kazanıyor. Tweet de bu. Tweet şu anda yedi yüz otuz üç tane retweet almış. altı yüz on beş beğeni almış. dört yüz yetmiş bir de yorum almış. Yani dört yüz yetmiş birden daha az kişi şu anda buna katılmış. Onun için gelip buradan yetmiş T L hediyenizi de alın. Aldıktan sonra da burada Bybit T R U I D'nizi, kullanıcı adınızı ve de alıntı veya yorum yaptığınız linki buraya yapıştırıyorsunuz. yetmiş T L hediyenizi de alıyorsunuz. Peki kripto paralara baktık. Şu anda piyasanın da pozitif olduğunu görüyoruz. Hangi altcoin'leri alalım? Çünkü her altcoin yükselmeyecek arkadaşlar. Öncelikle paranın gireceği olan altcoin'ler şu şekilde. İlk defa kripto para alsam bu on iki altcoin'e yatırım yapardım diye bir videom bulunmakta. Bu videoya mutlaka göz atın arkadaşlar. E T F beklentisi olan, E T F konuşmaları olan coin'ler öncelikle yükselecek büyük coin'lerdir. Onun için de ben o taraftan ilerliyorum. Olabildiğince garantici tarafta kripto paralara yatırım yapıyorum. Çünkü kripto paralar dediğimizde zaten riskli piyasalar aklımıza geliyor. Çok riskli piyasalar olduğu için de bizim de kendimizi olabildiğince korumaya almamız gerekiyor. Kripto para alım satımı ile ilgilenenler için de hemen şu müjdeyi vereyim. Para Biyolojisi Telegram kanalımız bulunmaktaydı. Son zamanda on beş bin beş yüz on üçlük kocaman bir aile olduk arkadaşlar. Yeni zamanda, yakın zamanda katılanlara da buradan hoş geldiniz diyorum. Yakın zamanda çünkü bayağı bir katılımcı geldi aramıza. Ve şunun müjdesini vermek istiyorum. Kripto para alım satımı yapmak istiyorsanız da yakında tamamen ücretsiz bir Telegram kanalı açılacak arkadaşlar. Bunu da Para Biyolojisi Telegram kanalından duyuruyor olacağız. Sadece iki yüz kişiyle sınırlı olacak açılış olduğu için sonraki dönemde de aktif olmayanların yerine yeni kullanıcılar dahil edilerek ilerlenecek. Bunun için mutlaka t nokta m slash parabiyolojisi Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Zaten burada da piyasa ile ilgili önemli gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Ethereum iki bin doların üzerine çıktı. Yine bu bölge önemli. iki bin beş yüz teknik direnç hedeflerimiz diye burada belirtmiştim. Nokta atışı olarak da iki bin beş yüzden geri döndük zaten. Bir de YouTube katıl üyeliğimiz bulunmakta arkadaşlar. Üye olduktan sonra burada gönderiler kısmına geldikten sonra biraz aşağıya indiğinizde Telegram kanallarımıza istek gönderebiliyorsunuz. Orada ise günlük olarak hem bütün piyasalarla ilgili yorumlarımı paylaşıyorum. Burada gördüğünüz şekilde neleri alıp neleri sattığımı genel olarak hem kripto paralarda hem de Borsa İstanbul, Amerikan borsası, altın, gümüş ya da piyasadaki bütün yatırım fırsatları ile ilgili paylaşımları yapıyorum. Mutlaka katıl üyemiz olmanızı da tavsiye ediyorum. Yine üye olduktan sonra biraz aşağıya kaydırdığınızda katıl özel gruplarımızın linkini de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Üye olduktan sonra yine bana burada Berke Yeoglu adresinden yazdığınızda da ben size yardımcı oluyor olacağım. Bu tarz piyasanın anlık gelişmeler ve de kazançlı fırsatlar için Para Biyolojisi YouTube kanalımıza abone olup bütün bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.